Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Çok konuşamayacağım çünkü şimşek çarpıyor. Ben hemen eve gidip uyumam lazım benim. Celal sen de uyu.
Ben demiri nereye bağlayacağımı bilmiyorum.
Atını ba- bir yere bağlama, ben de bağlamadım. Bırak sitede do- dolaşsınlar.
Tamam. Yağmur ya yağmur üşürler. Ya. Ya Demir ya, Allah'ını seversen kapıdan geçsin. Sizlerin kapısını geçemiyor. Ne olur geç bak.
Getir bana demiri. Tasmayı ver bana.
Al. Bir tane ama.
Ver sen ver.
Al.
Gel bakayım buraya demir.
Sizin kapısından geçemiyor. İpi koptu. Al.
Ver. Allah! Koş. Hemen. Demir gel buraya. Demir. Ev gayreti.
Oha geldi. Tamam, kapıyı da kapatalım.
Heh tamam. Kapat kapat. Al şu tasmanı da. Al.
Teşekkürler.
Hadi hemen eve gidelim. Karabaş, Rıfkı, Yıldız. Ne yapıyorsunuz burada? Hadi siz de uyuyun bak, ben de uyuyorum. Hadi iyi geceler. Arkadaşlar bu arada yeni kulaklık aldım. Yorumlarda hayırlı olsun demenizi alırım. Yeni kulaklık aldım.
Hmm.
İnşallah oyunun sesi e, çok geliyordur. Benim sesim iyi gelir de be, benim sesim iyi gelir de e, oyunun sesi birazcık iyi gelmeyebilir.
Günaydın Pamuk. Günaydın. Günaydın Minnoş. Günaydın.
O konuda birazcık kusura bakmayın. Celal.
Efendim.
Ne haber?
Allah, nereden çıktın?
E, damdan atladım.
Oha.
Dünyam nasıl Celal? Yeni dünyam.
Yani benim köy gibi. Ama benim köyümde şunlar yok ama.
Arkadaşlar merak etmeyin. E, Kumköy'de de birazcık yolları tasarlamıştım. Bu köye de birazcık şey bir şeyler tasarlayacağım, merak etmeyin. Burada da işe ev falan yapacağım.
Abi bak benim köyümde şu yok.
Bu arada şey, bu arada şey Karköy'de asla bırakmadım arkadaşlar. Karköy'de de video çekeceğim. Kumköy'de de bu köyde de. Sadece üç tane köyüm var. Onlardan video çekmeye çalışacağım. Ne Celal ne?
Yani şey, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Buradaki gelsene be.
Ya söylesene burada. Duyuyorum ben seni.
Bak benim köyümde şu yok ama bak bu yok. Şu yok bak bu yok. Bu yok.
Ne yok? Bakayım.
Bu yok. Şu, şu taşlı şey.
Vardır ya. Bu, bu köyde aynısı yok mu sende?
Evet.
E, varsa bunda vardır Celal. Bu köyde sürekli bu var.
Aa bu ev. Bak ben bu evi. Bak ben bu evi beğendim. Bu benim ikinci evim olmaz.
Beğenmedin mi?
Beğendim ama burada lav var var.
Evde güzel işte, kışın üşümezsin.
Evde sandık var.
He.
Oha! Zırh var.
Senin ikinci evin olsun mu?
Evet, zırh var.
O zaman o sandıkları bırak. İkinci evinse o sandıkları bırak Celal. Bırak onu, köylüler kullanıyor.
Ben bu ne ya? Aa, demir golemin için demir bile var.
Bırak onu, bırak. Onu köylüler kullanıyor. C blokta senin eşyan yoktu değil mi? He doğru lan, ben de kendime eşya yapmadım bu dünyada.
Abi bana demir zırh verir misin?
Ne?
Demir zırh.
Ya ne demir zırhı Celal, bir git Allah'ını seversen ya. Daha şey işim var benim daha çok. Bina falan yapacağım. Sen daha gidiyorsun demir zırh ver diyorsun ya. Öf, karnım da acıktı ya. Aa, aklıma bir şey geldi. Hemen gidip e, balık tutalım.
Ben normal söylüyorum.
Bende iki tane kılıç varmış. Celal kapıyı açar mısın?
Açacağım.
Hadi aç kapıyı. Açsana kapıyı.
Dur açacağım.
Tuvalet, tuvalet.
Ne haber?
Ee, bende iki tane kılıç varmış. Bir tanesini sana veriyorum.
Oo. Ben demir istemiştim ama.
Tamam mı? Ne?
Demir istemiştim ama bir şey olmaz.
Bu demir kılıçtan daha iyi. Anladın mı? Şunları kapat da atlar kaçmasın. Ben gideceğim, birazcık balık tutacağım.
Ya burada
Aslında yıldızlı balıkları var ama ben ben yıldızlı balıkları değil de başka balıklar da yemek istiyorum.
abi sen oltadan balık tuttun mu?
Ne?
Oltadan balık tuttun mu ki?
Hayatımda eee, çok tuttum ya, bayağı tuttum.
Ya ben de olta yok ama.
Yok mu? Tamam, alırım sana da.
Acıkmışım bir de.
Ben buradaki ben burada ilk defa balık tutacağım, o yüzden ben buradaki balıkları bilmiyorum. Haydi bismillah.
Bir şey mi aldım? Yok, ben bir şey almadım.
Balıklar görünüyor.
Ben bir şey almamıştım.
Oo, başka balık çıktı. İyi bari yıldızlı balıkları daha çıkmadı.
Sen nereden balık alıyorsun ki?
Burada balık tutuyorum ben.
Uzaklarda mı?
Evet. Yok ya, köy köyde tutuyorum.
E, neresinde?
Bul beni. Oo, gene aynı. Bu taraftayım. Şu evin arkasındayım.
Ha, o evin arkasına hemen geliyorum.
Hop.
Ama ama yolun nerede olduğunu bilmiyorum.
İşte şu taraf.
Aa, gördüm seni. Ah! Lan burada başka minnoş varmış.
Oo, buradaki balıklar güzelmiş ha.
Kemik.
Ne oldu? Balık tutuyorum. Sessiz ol.
Ya yıldızı balıklarından çıktı. Aa bu balık senin olsun, yıldızı balığı. Aa o da şey Minnoş'a da verirsin. Onu pişir ye ama onu pişir de ye. Onu pişirirsin yersin.
Burada benim iman kırk altı balığım oldu.
Hatta dur dur.
kırk altı balığım oldu benim.
Aa doğru ya, sende çok balık var. Aa bende üç tane garip bir tane balık vardı. O bir tane balık tutayım da ondan sonra e, bir tanesi sana, iki tanesi sana vereyim.
Oo, onu iyice bakalım nasıl olacak.
Hadi bir gelsene bir balık be. Bak iki tane iki tane bundan vereyim sana.
Abi.
Al. Bak bu da garip balıklar. İki tane topladım.
Abi inşallah bunu yersem troll olmaz yani. Beni trollemezler. Ölmem inşallah. Hadi.
Ya troll yok. Onu şey pişirip ye. Onu pişirip ye.
Tamam.
Git oğlum kamp ateşinde pişir.
Ben bence bir yolda normal bir tane kamp ateşinde şey balık pişirmiş. O, o balıklar pişmiş mi? Pişti herhalde, bakayım.
Abi artık balık gelsin ya.
Pişmiş olabilir.
Balık gelmiyor. Çıldıracağım. Şuna oynatmak gerekiyor. Aha. Gene aynı balık. Tamam güzel. Bu balığın sebebi neydi çözemedim. Demek ki bu balık daha çok bu köyde geliyormuş. Hadi bakalım.
Aa balık pişmiş. Yiyeyim bari. Yam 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 yam.
Şöyle oynatsak olur belki. Şöyle bir oynatak. Allah suya düştüm. Oynatak şöyle. İp kopmasın da.
Tamam balıkları pişiriyorum ha. Tamam bak balıkları pişiriyorum.
Şurada, şurada. Çıkar belki şurada. Aha geliyor. La kaçırdım.
Hadi be piş be.
Ya bak gene kaçırdım bak, sinirlenmeye başlıyorum ha.
Benim yüzümden mi? Balık tutamazsın. İnşallah tutabilirsin. Ha, ne olur tut. Oo.
Tuttum be. Tamam yeter bu kadar.
Garip, garip tuttun.
Hadi, hadi ben bunu kamp ateşinde pişirip yiyeceğim. Bakalım tadı nasılmış.
Ah götür. Ah pişti.
Tamam.
Hadi bismillah yiyeyim. E bir şey olmadı.
Tadı güzel mi kötü mü?
Güzel ama bir şey olmadı bana.
Balık kokusu C bloktan buraya kadar geliyor zaten. Oo, C blok D blok yakın ya. D blok şu an full balık kokuyor. Daha çok kokacak şimdi. Tamam.
Dur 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 Hayır, kırk üç kırk üç
Arkadaşlar pardon, şey iki dakika kulaklığı çıkardım da. Heh.
Ay oluyor.
Hadi pişsin artık. Ne pişmez bir şeylermiş. Neyse bu da pişene kadar ben de şöyle müzik dinleyeyim. Aha pişti. Pişti. Hepsi pişti.
O ses ne?
Bakalım tadı nasılmış. Lan.
Ne oluyor? O ses ne?
Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Kim yapıyor bunu?
Yam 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 yam.
Devluktan geliyor herhalde.
Oo güzelmiş. Tadı güzelmiş.
Tık tık.
Evet tadı çok güzelmiş. Aa.
Tık tık.
Kapı çalıyor. Bakalım kim? Kimmiş? Aa Celal merhaba.
Bu tavır için geldim.
Tamam gel. Ne yapıyorsun?
Ay hayvanlarım ne kadar güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ay benim hayvanım ne var da.
Senin hayvanları da mı var? Hemen gidelim. Bakalım senin hayvanları nasılmış.
Ya.
Oo. Senin papağanın yok mu?
Pa papanın ne var omzumda?
Ha, olsaymış görmedim. Senin atın var mı? Bu mu senin atın?
Evet o sarı olan.
Bu da benim atım. Adı Karatay benim atımın. Adı Karatay.
Ha turuncu olan senin at mı?
Evet.
Sarı, sarı olan da benim at.
Adı ne?
Demir.
Adı Demir mi koydun?
Evet.
Demir. Demir. Arkadaşlar oyunculuğumuz nasıldı? Bence güzeldi değil mi?
Evet.
Aa şuraya A blok, B blok, C blok, D blok yazmayı unutmuşum. Neyse yazarım sonra. Neyse arkadaşlar bir videodan sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abi video çok güzel oldu değil mi?
Evet bay bay.